Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us oynuyoruz. Bir gün de farklı bir şey oynayalım dedik arkadaşlar. Ve Among Us'ta arkadaşlar imposter olma taktiklerini deneyeceğiz. Eğer siz de böyle taktikler biliyorsanız lütfen söyleyin ve yorumlara yazın arkadaşlar. Bu arada video like atanlara, abone olanlara, bir de bildirimleri açanlar inşallah imposter olur arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar böyle bir tane taktik biliyorum ben. Böyle bir tane taktik. Böyle bir tane taktik biliyorum. Sarıyla üstüne şey yaparsanız arkadaşlar %10 <laughs> imposter oluyorsunuz. Aha arkadaşlar. Siyah ekran ama birisi geldi. Acayip. Yani acayip. Hadi bakalım. Arkadaşlar. Arkadaşlar açılmadı. Ah sonunda. Of arkadaşlar ya crewmate. Tamam o zaman. Ben gideyim görev yapayım. Şuradan kandırayım. Hadi bakalım. Hihi, götüreyim. Kafeteryadan tablete götürüyorum. Onu niye götürüyorsun? Kaçtı arkadaşlar ya. Niye götürüyorsun dedim an kaçtı. Neyse. Şu geminin bir yörüngesine belirleyelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar var ya adam Emergency. Arkadaşlar ya ben şey diyeceğim ya arkadaşlar. Skip. Skip, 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 skip. Hadi kimseye veremiyorum. Ne diyor? Study, study. Study'ye verelim o zaman. Herkes yo tek. Hadi bakalım. Ben de vereyim Sedi'ye. Doğru söylüyorlar mı yoksa yalan mı söylüyorlar? Bakalım. Sadi, Sadi. Hadi bakalım. Bir dakika arkadaşlar, bakın burada bir şey var. O arkadaşlar Sedi gidiyor. Uuu. Neredeyse herkes bana vermiş ya. Sedi gidiyor arkadaşlar. Bakalım Sedi imposter mıymış? Arkadaşlar imposter değilmiş. Kesin attılar. Kafadan attılar. Kesin. Arkadaşlar ben neden gidemiyorum? Arkadaşlar oyun durdu.
Arkadaşlar. Oyun dondu. Hayır. Arkadaşlar. Oyunu kim durdurdu? Hah. Oh be, sonunda hareket ediyoruz. Bir an hiç hareket etmeyeceğim diye çok korktum arkadaşlar. Neyse. Aha. Aha. Arkadaşlar imposter oyundan çıktı. Neyse bir daha oynayalım. Arkadaşlar şimdi başka bir tane imposter olma taktiği deniyoruz. Hemen rengimizi pembe yapalım. Üstümüze de bir tane çiçek takalım. Nerede çiçek? Aa, kalp varmış. Ama ben çiçek takacağım. Çiçek, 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 çiçek. Aa, çiçek nerede? Ha, tamam arkadaşlar. Çiçeği buldum. Hadi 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 başlatın başlatın başlatın. Hadi hadi başlatın başlatın başlatın. Hadi hadi başlatın başlatın başlatın. Başlatın başlatın. İşte başlıyoruz. Hadi bakalım. Hadi hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi hadi bakalım. Hadi bakalım. Arkadaşlar inşallah impostor oluruz. Amin. Hadi bakalım impostor. Arkadaşlar. Yargıyı dağıtıyoruz. Yargı dağıtılıyor. Hadi bakalım. Hemen arkadaşlar. Elektrikleri kesiyorum. Aha. Hemen bak birileri yapmaya geliyor. Arkadaşlar ben yapmaya çalışıyorum. Ama ne haliniz varsa görün ya. Arkadaşlar birazdan çok kötü bir şey yapacağım. Kafeteryaya birisi geldi ya. Kapattım. İki kişi varmış. Ama arkadaşlar keşke kapatmasaydım. Arkadaşlar çaktırmayın da. Bunlar impostor olabilir. Çaktırmayın. Birisi gitse hiçbiri gitmiyor ki. Arkadaşlar siz gidin, siz gidin ha, siz gidin. Hiç kimse yok değil mi? Tamam, hiç kimse beni görmüyor. Şu anda arkadaşlar buradan çıkarsam kesinlikle beni görecek. Şimdi arkadaşlar hemen giriyorum. Evet arkadaşlar hemen reportlayacak. İnşallah arkadaşlar görmemiştir ya. Arkadaşlar. İnşallah görmemiştir. Hemen yazıyorum. Herbeer. Hayır. Hayır ben değilim, hayır. Bana verme. Hayır ben değilim. Ben değilim oğlum. Ben değilim. Ben değilim.
<laughs> Arkadaşlar ben değilim. Lütfen bana vermeyin. Hadi lütfen, lütfen. Arkadaşlar bakın şimdi bakın. Buraya bakın. Herkes şimdi bak bana verecek. Hadi bak şurada bir verse, şurada bir verse. Hadi bakalım. Ver artık bakalım. Hadi bakalım. Bak bak bak. Bak arkadaşlar. Buldular ya. Neyse arkadaşlar kendinize bakın. Hoşçakalın ve bay bay.